Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Madness at the Darkmoon Faire kartlarının son reveal stream'i kaldı geriye bir tek. En son bıraktığımız yer bu Deck of Lunacy'ydi sanıyorum. Oradan son reveal stream'e kadar açıklanmış olan kartları bir inceleyelim. İlk kartımız Grand Totem Eys'or. Garip bir Şaman Legendary'si, 3 mana 0'a 4. Turunuzun sonunda elinizde, destenizde ve masanızdaki diğer bütün totemlere +1 +1 veriyor. Yani bu her tur oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla hem dediğim gibi elinizdekilere veriyor, hem destenizdekilere veriyor, hem masanızdakilere veriyor. Bunu mesela Totemic Reflection'da kullanabilirsiniz. Totemic Reflection atarsanız 2'ye 6 oluyor. Turn sonunda birbirlerine artı bir artı veriyorlar. Yani sırf bu artı Totemic Reflection 2 tane 3'e 7 veriyor. Ki bu sırada destenizdeki, masanızdaki ve elinizdeki diğer bütün totemlere de artı 2 artı 2 verilmiş olması gerçeği var. Totem Şaman diye bir şey deniyor Blizzard bir süredir. Bakalım. Yani sonuçta az buz değil. Güçlü. Denenebilir. Sonra arkadaşlar bir Rogue Secret'ımız var, Shadow Clone diye. Bu değişik. Bir minion suratınıza saldırırsa, size saldırırsa o minion'ın stealth'li bir kopyasını çıkartıyor. Yani arkadaşlar ne yapacağız? Rogue'da Secret gördüğümüz zaman mümkün mertebe en dandik yaratığımızı kafasına vuracağız. Bu şu an olan Secret'larla ters çalışmıyor. Yani birbiriyle ters çalışan Secret'lar arkadaşlar fena. Yani ne bileyim işte bir kart sizi büyük yaratık inmeye teşvik eder. Bir kart sizi küçük yaratık inmeye teşvik eder. O zaman patlarsınız ama burada bir problem yok. Çünkü Ambush, Bamboozle bunların hiçbiri değiştirmiyor durumu. Dolayısıyla Rogue gördüğüm zaman, yani Rogue Secret oynadığım zaman küçük yaratıkla saldırmak suratına gerekiyor. Arena potansiyeli bence ezilir arena potansiyeli. Çünkü dediğim gibi bunu yani bu secret'ı görünce suratına önce küçük yaratıkla saldırırsanız adam birebir 2'ye 2 stealth alır. Çok da pek bir kar edemez. Tabi bir de arkadaşlar anlarsanız belki de vurmazsınız da, o da var. Yani hani bu secret masada 3 tur durduktan sonra sürekli trade edip trade edip sonra vurabilirsiniz. Rank'te belki denerler ama bana çok iyi gelmedi. Yani şu an biliyorsunuz Plagiarize ve Dirt Trees oynanıyor genel olarak. Bazen bir de Ambush konuyor. Burada kendi yer bulabilir mi? Şüpheliyim. Sonra arkadaşlar Cenarion Ward'umuz var. Bu aslında eski Portal'lara biraz benziyor. 8 armor veriyor. Bir de 8 manalık random yaratık çıkartıyor. Bayağı iyi tabii arkadaşlar. Yani bir kere yaşam kazanmak değil armor olduğu için 30 kere atmak gibi bir lüksünüz var. Ziyan olmuyor asla vereceği armor. 8 manalık random yaratık da az buz bir şey değil. Güçlü kart. Bu expansion'da arkadaşlar Druid'e böyle bayağı iyi ileri oyun kartları vermişler. Göreceksiniz zaten şu ana kadar. Sonra Deathmatch Pavilion var. 2 mana 3'e 2 çıkartıyor arkadaşlar. Eğer bu tur hero'nuzda saldırdıysanız bir tane daha çıkartıyor. Biraz böyle bir Saldıran şaman teması yapmaya çalışmışlar. Şimdi arkadaşlar kart zaten Bloodfen Raptor'a eşit. 2 mana 3'e 2 veriyor. Çalıştırabilirsiniz. Bir tane daha 3'e 2 çıkartıyor. Burada sıkıntı tabii şamanın bir manalık silahının olmaması. Hani neutral kart var ama biliyorsunuz neutral kart 0 atak. Yani hani birinci tur bir silah açıp ikinci tur saldırıp bam diye iki tane 3'e 2 koyarsanız aslında çok güzel bir aggro potansiyeli olur. Belki Wild'da bir şeyler deneyebilirler. Wild'da bir manalık silah var mı şamanda? Bilemedim. Arena'da arkadaşlar Yani çok iyi değil çünkü bu karttan ikinci tur verim almanız imkansıza yakın. 3'te de zor. Stoneforge Axe ile coin falan lazım. Dördüncü tur falan belki verim alırsınız. Yine idare eder tabi. Ama yani hani ikinci tur iki tane çek koyarsanız inanılmaz olduğu için onu düşünüyorum. Bakalım. Ama bir rank potansiyeli var. Gelelim yeni kartlara. Devam edelim. Bunlar daha bayağı kart açıklandı. Demon Hunter kartı arkadaşlar. 3 mana 2'ye 5. Birkaç tane burada çok çok çılgın kart var ne yazık ki. Yani olmaması gereken seviyede olan birkaç kart var ne yazık ki. 3 mana 2'ye 5 taunt. Zaten güçlü arkadaşlar biliyorsunuz. 3 mana 2'ye 5 taunt. Oyunda yok galiba. 1'e 4 nötral goril var biliyorsunuz. 2'ye 5. Hiç fena değil yani. Üzerine corrupt ederseniz, yani 4 mana ve üstü kart oynarsanız artı bir artı bir ve lifesteal alıyor. Yani 3 mana 3'e 6 taunt lifesteal oynuyorsunuz. Yani bunun güzelliği şu arkadaşlar. Şimdi kart kendi başına dandik olsa, corrupt edince çok iyi olsa yine o kadar iyi olmaz. Çünkü corrupt edince oynamak zorunda kalırsanız patlarsınız. Kart zaten güzel. Corrupt ederseniz süper. Bu tabi bunlar güzel kartlar oluyor. Ama bu bayağı bir insanı bezdirir yaşamdan. 3-6 taunt lifesteal bayağı fena. Gelelim. Bu çok değişik arkadaşlar. 3 mana 4'e 3. Corrupt edince silaha dönüşüyor. Ben en başta tam anlayamamıştım. Yani health'i durability'ye dönüşüyor. Yani 4'e 3 bir silah oluyor bu. Corrupt'ı tekrar hatırlatayım. Kartın manasından daha pahalı bir kart oynayınca oluyor arkadaşlar. Bir kereye mahsus bir olay. Özel olarak bir şey yazmıyorsa. Yani siz bu varken bunu 3. tur masaya koyabilirsiniz 4'e 3 diye. Eğer yapmazsınız üzerine 4 manalık bir kart oynarsanız 4'e 3 bir silaha dönüşüyor. 4'e 3 tabi az buz değil arkadaşlar. 12 face damage. Demon Hunter'ın Hero Power'la da üst üste bindirebiliyorsunuz. Çok güzel. Yani çünkü zaten 3 mana 4'e 3. Zaten güzel. Yapmazsanız silah oluyor filan falan. Bayağı güçlü. Bir de ben yanlış anlamadıysam arkadaşlar buna bir şekilde hand buff yaparsanız kolay değil ama mesela bunu 5'e 4 yaparsanız bu 5'e 4 bir silaha dönüşüyor. Korkunç tabi o zaman. O hasar potansiyeli. Güzel.
Gelelim Strongman'e. Bu arkadaşlar arenada insanı sinir edecek. Bence çok güçlü değil. Ama arenada yani rakip yaptığı zaman çok sinir edecek. 7 mana 6 6 taunt kötü tabi. Ama ve lakin arkadaşlar corrupt derseniz 0 oluyor. Şimdi bunu corrupt etmek zor çünkü arkadaşlar kart ne kadar pahalıysa corrupt etmek o kadar zor. Onun için bu kadar büyük bir ödül koymaları, 0 mana yapmaları bence mantıklı. Neye? Niye? Çünkü siz 8 manalık bir kart hani destenizde olmayabilir veya destenizde çok az olabilir. Yani atıyorum destenizde 2 tane 8, 1 tane 9 manalık kart varsa o kartlardan herhangi bir oynamadan bu kartı corrupt etmeniz imkansız. Ama tabii yapınca 0 mana 6 6 taunt diye ağlatıyor. Bence bu destenizdeki 8 mana ve üzeri kart sayısına göre değişir. Yani 3 tane 4 tane varsa bir tane alınabilir. Ama 3 tane 4 tane 8 mana ve üstü kart da biraz tehlikeli. Tuhaf. Ben çok beğenmedim ama dediğim gibi rakipler oynayıp bunu bizi manyak edecek diye düşünüyorum. Rank kullanımı sıfıra yakın herhalde. Bilmem. Belki de ne bileyim Deep Freeze atıp Power of Creation atıp Mage'ler falan deneyebilir. Görmek lazım. Değişik de arkadaşlar. Yani ödül çok büyük olduğu için çok kesin konuşamıyorum. Evet. Burada anormal bir arena kartı var. Arkadaşlar 4 manaya Warlock kartı Deadly Shot atıyor. Random enemy'ni öldürüyor. Eğer corrupt ederseniz yani 5 mana üstü kart oynarsanız 2 tane random yaratık öldürüyor. Eğer bir daha corrupt ederseniz bunu iki kere corrupt olabiliyor. 3 tane random enemy yaratığı öldürüyor. Yani bu arkadaşlar geldiğinizde durdunuz. Oyun ilerliyor. 5. tur bir kart oynadınız 5 manaya. Bu kart corrupt oldu. 2 random enemy'ni öldürüyor. Adam mesela masada iki güzel yaratık varsa bastınız. Yok. Öyle bir durum yok. İyi bir durum yok. Bir tane daha oynadınız pahalı kart. Bu Destroy 3 oldu. Bam. Bir koyuyorsunuz adamın, yani düşünseniz arkadaşlar. Trade ettiniz. Biraz adamın 3 tane iyi yaratık bıraktınız. Bitti. 4 mana 3 tane random minion ölsün. Bu kart arenada bayağı kral. Ama genel olarak benim şu ana kadar beğendiğim şey arkadaşlar, en azından böyle korkunç kartları epic yapmışlar. Arenada 2 dakikada bir görmeyeceksiniz bunları. Yani az gelecek. Ama ne yazık ki benim korktuğum şey yapmışlar. Aşırı güçlü bir takım kartlar var. Bir tane kart gördüm mesela. Onu common yapmışlar. O problem. Birazdan göreceğiz. Arenada çok kral. Sanmıyorum ki rankte bir kullanımı olsun. Jewel of N'Zoth bu rank kartı. 8 mana arkadaşlar o oyun boyunca ölmüş 3 tane Death Rattle yaratığımızı summon ediyoruz. Kendimizinkileri friendly. Burada arkadaşlar bir rank potansiyeli var. Yalnız tabi spell çok pahalı. Hunter kartı. O da biraz değişik. Tam olarak nasıl olur emin değilim. Yani spell pahalı için yavaş kalır. Arena'da ben pek sanmıyorum çünkü arkadaşlar minor Death Rattle'lı kartlar oynuyorsunuz. İşte 2 mana 3'e 1 öldüm elinize 3'e 1 verir falan falan. Oradan çok yaratmaz ama Rank'te hani kuvvetli Death Rattle'lı bir şeyler, ne bileyim Savannah Highmane falan gibi şeyler getirebilirsiniz. Potansiyel vaat ediyor. Yani burada siz seçmiyorsunuz. Mesela atıyorum 6 tane Death Rattle yaratığınız öldüyse rastgele 3'ünü geri getiriyor. Enteresan. Optimistic Ogre var arkadaşlar. Bence çok hoş. Bunu galiba bir Reddit postundan almışlar. Buna benzer bir şey gördüm. Hani bu Ogre'ların atak defansı kuvvetli oluyor ve yanlış enemy'ye saldırma olayları oluyor ya. Bu optimistic iyimser Ogre. Onun için %50 olasılıkla doğru enemy'ye saldırır diyor. Tabi aslında biliyorsunuz hiçbir fark yok. Ama iyimser ya. Yanlış değil de doğru diye düşünüyor. Hani bardağın yarısı dolu, yarısı boş hesabı. Çok şeker. 5 mana 6-7. Yani şimdi 5 mana 6-7 az buz değil tabi. Yani bayağı güçlü şeye göre. %50 olasılıkla ıskalaması bilmiyorum. Yani bir tane belki alınabilir arenada. Tabii ki rank potansiyeli 0. Gelelim Auspicious Spirits. 4 manaya random 4 manalık yaratık koyuyor. Biraz zayıf. Corrupt derseniz 7 manalık koyuyor. Ben arkadaşlar bunları seviyorum. Bak bu güzel. Yani kart normalde biraz zayıf. Corrupt deyince güçlü oluyor. Yani Corrupt etmeyince oynarsanız kayba uğruyorsunuz. Çünkü 4 mana random 4 manalık yaratık çıkarmak iyi değil arkadaşlar. Random 4 manalık yaratığın ortalaması tamam 8'e 8'e vurabiliyorsunuz. Nozdormu gelebiliyor ama ortalaması 3'e 3, 3'e 4 filan der. Yani zayıf bir şey oluyor. Ama Corrupt derseniz 7 manalık geliyor tabii. O bayağı ciddi. Yani 4. turu bunu oynamadan geçirip 5. tur 5 manalık kart oynayıp 6. tur bunu oynamanız lazım gibi bir şeyler. Bence Corrupt'lı kartlar için bu düzgün bir tema. Yani kartın normal kart gücünde olması ve Corrupt edince kar ettirmesi onu güçlü kılıyor. Mesela deminki 3 mana 2'ye 5 taunt'lu yaratık öyle. Onun kendisi düzgün. Corrupt edince çok iyi oluyor. Çok enteresan bir kart var arkadaşlar. Ama Wild'da popüler olacak gibi gözüküyor ama olmaz çünkü ağır. 6 manaya 8'e 8. Açınca destenizden 5 kart atıyorsunuz arkadaşlar. Destenizin üzerindeki 5 kartı atıyorsunuz. Fakat corrupt ederseniz adamın destesinden 5 kart atıyorsunuz. Yani Razakus'a karşı iyi olabilir diye düşünebilir Wild'da. Ama arkadaşlar yani önce 7 manaya kart oynayacaksınız da sonra bunu oynayacaksınız da yani kolay değil yani. O açıdan. Onun için bence meme kalır. Arena'da olabilir bu arada. Corrupt etmeden yani. Bam diye açıp 6 mana 8'e 8 az buz değil. 5 kart removed arkadaşlar. Yani hiçbir anlam ifade etmeden oyun bitebilir. Sonuçta 6. turu 8'e 8 oynuyorsunuz. İnsanların 6'ya 6, 6'ya 7 oynadığı turlarda 8'e 8 oynamak da az buz değil. Sonra Magic Fin'imiz var.
Magic Fiend 3 mana 3'ü 4. Friendly Murloc'umuz öldükten sonra elimize random Legendary Minion veriyor. Yani arkadaşlar after dediği için kendi ölümünü görmüyor. Zaten kendi ölümünü görmüyor kartlar Hearthstone'da. Arena'da bir kullanımı yok. Çünkü yani önünüzde kaç Murloc olabilir destenizde. Özelliği iyi ama arkadaşlar yani çalıştırmanız çok zor. Ama tabii kart sonuçta hala Spider Tank'e eşit 3 mana 3'e 4. Onun için alınır. Ama yani iyi bir 3 mana 3'e 4 değil. Hani böyle desteği dolduran böyle bir takım kartlar olur. Onlardan biri olarak kullanılabilir. Murloc Shaman şu an yok. Wild'da deneneceğim ama yani hep zayıf kalıyor arkadaşlar Murloc Shaman. Özellikle tabii Zephrys çıktıktan sonra arkadaşlar Zephrys'le Hungry Crag alıp en iyi Murloc'unuzu öldürüp 1 mana 3'e 4 açıyorlar ya. O çok çok büyük problem. Onun için Murloc bütün ortamlarda ezildi. Yok yani şu an. Ne standartta var ne Wild'da var. Arena'da da dediğim gibi desteği dolduran 3 mana 3'e 4 bir kart olur. Çalıştırabilirsiniz, harika tabii. Bir tane bile Murloc oynuyorsunuz büyük kar. Random Legendary Minion. Az buz bir olay değil. Oh My Yogg var. Oh My God'dan kelime oyunu yapılmış. Yogg-Saron Old God ya. Paladin Secret'ı bunu açıyorsunuz. Rakibiniz bir spell attığı zaman o spell'i atmıyor. O spell'in yerine o spell'le eşit cost'lu başka kart atıyor. Yani mesela arkadaşlar şöyle oluyor. Siz döküldünüz. Adam Consecration atacak, sizi bitirecek. Consecration atıyor. Siz de diyorsunuz ki hayır abi sen Polymorph attın diyorsunuz mesela. Ve tabii ki hedefi de random seçiliyor. Söylemiyor ama öyledir yani. Fena değil. Yani Arena'da olmaz da. Ranked'de yani siz agresyon yapmaya çalışırken adamın sizi temizleyecek olan spellini. Mesela düşünün Devolving Missiles atıyor adam. Sizin Blessing of Wisdom'ınızı falan silecek. Başka bir şey geliyor. Yani tabi standarda girebilecek kadar olur mu bilmiyorum ama bir potansiyel vaat ediyor. Gelelim en son açıklanan kartlara. Palm Reading var arkadaşlar. Avuç okuma. 3 manaya bir spell discover diyorsunuz. Elinizdeki bütün spelllerin cost'unu bir düşürüyorsunuz. Şimdi bu kart arkadaşlar efektif olarak tabi yani hemen bir kar ettiriyor değil mi size? Bunu 3 mana atıyorsunuz. Bir spell discover diyorsunuz. O spell de ucuzlatıyor. Şimdi bu kart biraz pahalı. Yani arkadaşlar elinizde birkaç spell olması lazım bunun değmesi için. Ranked veya standart arena fark etmez. Niye? Çünkü siz normal Discover için bir mana yapmak istiyorsunuz. Bu kart hani efektif olarak 2 mana gibi. Çünkü 3'e Discover diyorsunuz. Bir ucuzlatıyor. Demek ki arkadaşlar bir spell daha varsa fena değil. 2 spell daha varsa iyi olmaya başlıyor kart. Fena değil. Tabii sonuçta bir de arkadaşlar sonuçta 9. tur mind control atmanızı da sağlayabiliyor. Ama adamın 3'e 3 indiği tur bunu atamazsınız. Böyle bir şey var. İnsanlar bunu unutuyor. Mesela Arena'da işte atıyorum bu Hunter kartı var ya, bir Secret, bir Beast, bir tane silah veren. Hani orada da mesela adam, siz adam vuruyorsunuz. 3'e 4 açmışsınız. Pat pat girişiyorsunuz. Adam Bunu atıyor. Abi sen vurup vurup öldürüyorsun. O karttan hiçbirini oynayamadan ölüyor herif. Öyle olmaz yani. Gelelim. Ha, bu kartı dizaynda dövmek lazım arkadaşlar. Bu olmaz. Şimdi bir kere common. Yani herkes alacak bundan 1000 tane. 6 manaya 6'ya 3 rush. Yani arkadaşlar oynandığı manada rakibin herhangi bir yerini öldürüyor büyük ihtimalle. Ölünce destenizden bir minion çekiyorsunuz ve artı 3 artı 3 veriyor. Bu iş olmaz yani. Bu çok kötü bir design. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Siz mesela 4 karta bir kart öndesiniz. Değer oyunu. Life'lar düşük değil. Sırf bu kart oyun kaybedersiniz. Çünkü bak çekti. Vurdu, öldürdü bir şeyinizi. Eline geldi. Bir tane daha bundan geldi arkadaşlar. Varsayımsal olarak düşün. 9'a 6 rush oldu. Öldürdü. Öldürdü. Bir tane daha artı çekti. Artı 3 artı 3 verdi. Bu ne abi? Bir de arkadaşlar common. Şundan 3-4 tane alsam kim yenecek? İmkansız. Çok güçlü. Çünkü bakın zaten kart Assassinate'e yakın bir fonksiyon gerçekleştiriyor. Üzerine bir kart çektiriyor. O da bir kart daha. Bir de üzerine artı 3 artı veriyor. Ona da bir kart daha derseniz yani adam 3 kartın fonksiyonu tek başına gerçekleştiriyor. Ve kart common ve kendisiyle sinerji. Yani Claw Machine'den Claw Machine çekilebiliyor. Bu olmamış bu kart. Çok kötü bir design. Arena'da Notu'da tabii ki 11, 12 falan. Yani bunlar ne kadar çok alırsanız o kadar iyi. Ve yani bir nevi Twin Tyrant'tan beter. Çünkü Twin Tyrant en azından 8 mana olduğu için elinizde öldüğünüz oyunlar olurdu. Rakip agresyon falan yapardı. Bunda hiç öyle bir şey yok. Bu elinizde zor ölürsünüz yani. Mükemmel agresyon. Yani bu mesela bu oyun kesin ben dediğiniz oyunları elinizden alabilecek bir kart. Yani düşünün arkadaşlar, büyük taunt verdiğini düşünün. Adam mesela Smug Senior çekti bundan koyuyor. 6 manaya 8-11 taunt hadi. Ne yapacaksın yani? Rezalet üstü rezalet. Böyle enteresan bir kart gelmiş arkadaşlar. Cloak of Shadows 3 manaya Hero'nuza bir turuna stealth veriyor. Bu işte Wild'da Fatigue Rogue falan koyar. Yani böyle yaşamaya çalışan Rogue desteleri bunu koyabilir. Arena'da korkunç. 0. Yani dediğim gibi rank kartı bu. Standartta da böyle yapan bir deste yok. Onun için Wild'da belki Fatigue Rogue'lardan ama veya yani Wild'da Fatigue Rogue diye bir deste gerçek değil. Bu da onu gerçek olmaya yaklaştıramaz diye düşünüyorum. Evet. Inara Stormcrash var arkadaşlar. Bu saldıran şaman diye bir sinerji yapmaya çalışıyor Blizzard demiştim size. Burada bayağı bir kuvvetli görüyoruz. 5 mana 4'e 5. Kendi turunuzda hero'nuza 2 atak ve Wind Fury veriyor. Yani bunu açtığınız tur zaten 4 vuruyor arkadaşlar hero'nuz. İki kere saldırıyoruz ve 2-2. Yani önünüzde silah falan varsa rezalet. Düşünün mesela önünüzde ne bileyim Storm Hammer mıydı onun adı ya? 2 mana 2 3 silah. Stormforged Axe var mesela. Bam diye kafaya 8 vurabiliyorsunuz. Rockbiter Weapon atarsınız 10 vurabiliyorsunuz filan falan. Korkunç tabii ki. Yani inanılmaz bir kart. Şu an böyle bir şaman destesi yok ama bence bu yani eğer bir şaman destesi var olursa bunu içerebilecek girer yani her şey. Girecek kadar iyi yani. Sadece bunu destekleyebilecek bir deste çıkar mı acaba? Yani bunun yanında 29 kart daha çıkar mı acaba?
Whack-a-Mole Hammer var arkadaşlar. Zaten Inara ile combo. Hemen Pyroblast var burada hazır. 3 mana 3'e 2. Zaten Fiery War Axe arkadaşlar. Üzerine her saldırdığınızda hero'nuzla bir yaratığınıza artı 2 artı 1 artı 1 veriyorsunuz. Yani bunu açtınız arkadaşlar. Önünüzde bir 3'e 3 var. Adamın önünde bir 3'e 3 var. Bir de atıyorum 3'e 4 var. Bunu açtınız. 3'e 3'e vurdunuz. 3'e 3 öldü. Sizin 3'e 3'ünüz 4-4 oldu. Adam 3'e 4'üne vurdunuz. 4'e 1 sağ kaldınız. Rezalet üstü rezalet üstü rezalet. Yalnız unutmayın, random minion'a veriyor. Yani siz seçmiyorsunuz nereye artı bir artı bir vereceğini. Muhteşem tabii. 10. Çok rahat 10 yani. Rank'te pek sanmıyorum. 2 mana 2 2 silah çek. Yani dediğim gibi arkadaşlar saldıran şaman sinerjisi yapıyor herifler. 2 mana 2 kart çek değil yanlış söylüyorum. Silah çek. Yani destenize bakar arkadaşlar. Rank'te böyle bir deste çıkabilir mi bu kadar kartla bilmiyorum. Çıkabilirse girer. Arena'da arkadaşlar destenizde 2 silah varsa herhalde kabul edebilir bu kart. Ama bir silahla denemeyin. Kötü olur çünkü 2 mana 2 2. Kayıp var yani. 2 mana 2 3 veya 3 2 olsaydı hiçbir şey demezdim ama 2 mana 2 2 iken bir silah varsa arkadaşlar çektiğiniz silahınızı bu kart hiçbir şey yapmayan 2 mana 2 2 olur. Kaybettirir yani. Buna da bir şey diyemiyorum artık. Bu da çok ayıp yani. Yani arkadaşlar biliyorsunuz 9 mana 9'a 9 rush var. Dig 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 diyoruz. 10 manaya 10'a 10 taunt var oyunda. 9 manaya 10'a 10 rush taunt. Açtınız adamın 7 7'sini öldürdünüz. Masada 10'a 3 taunt kaldı. Baba ne yaptın? Bu ne yani? Bunun notu 12 falan herhalde. Yani ben 9 manalık kartlara çok bayılmam arkadaşlar. Biraz pahalı, elde kalma riski var ama bunda 2 tane çok rahat alınır mesela. Bu anormal bir kart yani. 9 mana 10'a 10 rush taunt. En azından rare diyelim, bilmiyorum. Yani hala 6 mana 6-3 olan daha beter. Son birkaç kartımız kaldı. Paladin Rare kartımız var. Carnival Barker. Bir halde yaratığımızı açtığımızda, summon ettiğimizde artı 1 artı 2 ver. Bunun arkadaşlar Hobgoblin diye bir kart vardı buna benzeyen. 3 mana 2 3 bir ataklı yaratık açınca artı 2 artı 2 verirdi. Hobgoblin'den çok önemli bir farkı var arkadaşlar. Summon diyor. Yani Hero Power'ınıza artı 1 artı 2 veriyor bu. Yani 5. tur bunu açtınız. Hero Power bastınız. Bam. Bir 3'e 2, bir 2'ye 3. Ve tabi 3 mana 3 tane Silver Hand Recruit çağıran bir kart var biliyorsunuz. Corrupt olunca 5 tane çağırıyor mesela. Bununla bunu yaparsanız. Açtınız onu 5 tane koydunuz. 5 tane 2 3 açıyorsunuz. 8 manaya. İnanılmaz hareketler yapılabiliyor. Güzel kart onun için. Summon dediği için. Play dese çok güçlü olmazdı ama Summon deyince güçlü oluyor. Hero Power'la çalışıyor. Evet. Gelelim Nazmani Bloodweaver. 3 mana 2'ye 5. Bir spell atınca elinizdeki random bir kartın cost'unu bir ucuzlatıyor. Ya zaten arkadaşlar 3 mana 2'ye 5 fena değil. 3 mana 3'e 4 en iyisi. 3 mana 4'e 3 en iyi ikincisi. 3 mana 2'ye 5'te en iyi üçüncüsü. Ondan sonra kötü olmaya başlıyor atak defans kombinasyonları. Ama 3 mana 2'ye 5 bayağı iyi. Ve yani olaya bakın arkadaşlar. Büyü atınca elinizdeki rastgele kartın bu mesela rank potansiyeli var burada. Arena zaten iyi. Çünkü 3 mana 2'ye 5 zaten. Üzerine bir tane iki tane spell atsanız da kar kardır yani. Bayağı hoş kart. Evet. Son kartımız da bu galiba.
Yes, bu. Idol of Y'Shaarj. 8 mana arkadaşlar. Destenizden bir yaratığın 10-10 kopyasını koyuyorsunuz. Yani bu arkadaşlar 8 mana 10-10'dan iyi bir şey bu. Düşünün mesela Rush'lı bir yaratığın kopyasını koydunuz. 8 mana 10-10 Rush geldi. Death Rattle'lı bir yaratık koydunuz. Death Rattle çalıştı. Yani olacak iş değil. Yani düşün 8 manaya ne bileyim yani eskiden 7'ye 8, 8'e 8 falan bir şeyler açardık. Artı 8 mana 10-10 ve çok büyük ihtimalle yani şöyle dezavantaj olması çok nadiren olur. 8 mana 10-10 ve potansiyel avantajı olan bir kart var. Bu da bayağı güçlü tabii. 8 mana 10-10. Düşünün arkadaşlar, kimse 8 mana 10-10 açmıyor yani. Plague Proctor falan falan var ama onlarla yarışır. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla bu şu an bütün kartları bitirmiş olduk. Bundan sonra Final Reveal Stream var. Geriye kalan bütün kartları açıklayacaklar. Zaten yarın da biliyorsunuz Battlegrounds'a falan, pardon Battlegrounds dedim yine. Duels'a herkese erişim gelecek. Böyle yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.